on iki Eylül Cuma tarihinden itibaren satışı başlayan elektronik aletler. Akrobat masa lambası üç yüz doksan dokuz lira, Rexon şarjlı banyo mutfak temizlik fırçası iki yüz doksan dokuz lira, saç kurutma makinesi iki bin iki yüz watt altı yüz doksan dokuz lira, Polosmart siyah nokta temizleyici iki yüz doksan dokuz lira, yüz temizleme fırçası kırk dokuz lira, Tecno Spark cep telefonu yedi bin dokuz yüz doksan lira, Fakir ikisi bir arada dik süpürge ve el süpürgesi bin yedi yüz kırk dokuz lira, uzaktan kumandalı Bluetooth hoparlör iki yüz doksan dokuz lira, Polosmart vakumlu masaj aleti dört yüz doksan dokuz lira, ağız duşu bin üç yüz kırk dokuz lira. Titreşimli yüz temizleme ve ısılı masaj cihazı bin dört yüz doksan lira, Type-C şarj cihazı yirmi watt yüz doksan dokuz lira, Type-C şarj cihazı otuz watt üç yüz kırk dokuz lira, şarj data kablosu Type-C Type-C altmış watt bir nokta iki metre yüz on dokuz lira, şarj data kablosu Type-C U S B altmış watt bir nokta iki metre yüz on dokuz lira, akım korumalı priz üç yüz doksan dokuz lira, iki M B masaüstü kablosuz şarj iki yüz kırk dokuz lira, on bin miliamper powerbank dört yüz doksan dokuz lira, Casper cep telefonu sekiz bin dört yüz doksan lira, Razer kablolu kulaküstü kulaklık bin altı yüz doksan lira. Dijitsu kırk üç inç televizyon dokuz bin dört yüz elli lira, Dijitsu altmış beş inç televizyon yirmi iki bin dokuz yüz elli lira, T C L altmış beş inç televizyon yirmi dokuz bin dokuz yüz lira.